Hepinize merhaba arkadaşlar.
Cameras locked on Zlatan Ibrahimovic.
Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar.
A hat-trick in his last game.
Bugün Antalyaspor deplasmanına gidiyoruz ve Antalya'da bakalım nasıl bir maç çıkartacağız.
Will he prosper once more? We'll have the action on E A T V.
Şimdi maçımız başlıyor. İbrahimovic'i az önce gördünüz. Süper bir ısınma yaptı. Maça gerçekten bomba gibi hazır.
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
Şimdi Antalya karşısında bakalım stadyon Olimpik Stadında farklı bir stattayız.
Absolutely perfect playing conditions.
Bilmiyorum, Antalyaspor'un sahası şu an aklıma gelmedi ama maçı şimdi göreceğiz, izleyeceğiz ve maça Antalyaspor başlayacak.
I'm Derek Ray, joined for commentary by the former Arsenal defender Lee Dixon. And ahead is live action from the Turkish Super League.
Şimdi yavaştan artık seremoniler hazırlandığına göre maçımıza geçebiliriz.
This should be high-intensity stuff, Lee. Cheers, Derek. Yeah, really excited about this one.
Antalyaspor'un kaptanı burada kim olduğunu şu anda çözemedim ama Nuri Şahin sanıyorum ki bir ara Antalyaspor'da forma giymiş diye yalan olmasın şimdi, yanlış olmasın.
Looking forward to some entertaining end-to-end football.
Öyle hatırlıyorum. Hemen maça geçiyoruz. Top yere koyuldu. Beyaz noktada şu anda top ve maç Aruna Kone Sivasspor'daydı. Yanlış olmasın.
And now they get the ball rolling.
Orgill'in ayaklarında maç başladı. İlk dakikalarda baskı var orada. Ufuk Akyol şimdi topta. Nuri Şahin, evet doğru biliyoruz Nuri Şahin ama e, biraz benzerliği kuramadığım için derken Mesut Özil ve hiçbir şey olmadığını söylüyor hakem. Luis Gustavo'da kaldı top. Luis Gustavo'dan Attila Szalai. Szalai'den bir şöyle Mesut Özil'e doğru pas oyunu yapmayı yeğliyoruz bugün derken birazcık hatalı bir pas olmuş olabilir.
Özil. Caner Erkin. Well, couldn't quite find his teammate.
Luis Gustavo ortada, Freddy'ye baskı Ozan Tufan.
Strong play here on the shielding front.
Şimdi Attila Szalai, Caner Erkin.
It's with Caner Erkin.
Caner'den ortaya Enner Valencia'ya. Valencia'dan pas Mesut.
This is Özil.
Mesut baskıyı görünce bir duraksadı. Şimdi Valencia verdi Zlatan İbrahimovic'in önüne doğru.
Superb defensive judgment to end the attack.
Ama orada Naldo defansta çok sakin Veysel Sarı. Veysel Sarı'yı da bilmiş olduğunuz üzere seksen sekiz numaralı formasıyla gerçekten çok başarılı işler çıkarttığını biliyoruz.
Well, let's focus on a man who certainly knows how to get pulses racing in a football stadium, Zlatan Ibrahimovic.
Çok etkili bir stoper.
In what way might he contribute today, Lee?
Gerçekten duvar gibi ama şimdi Enner Valencia hata çıkıyor.
Well, he'll do well to beat his previous hat-trick, but the form is in.
Valencia, Valencia şimdi ortaladı. Mesut Özil vurdu.
Had an invitation attached, but he couldn't avail himself of the opportunity.
Yandan dışarıda ilk tehlikeli pozisyon Fenerbahçe adına. Şöyle bir kez daha izliyoruz.
Well, just look at him. He thinks he's in.
Veysel Sarı'nın önünden ve Mesut Özil tak diye koydu kafayı ama kalenin birazcık yanından, birazcık yanından çıktı ve şu anda top tekrardan Antalyaspor'da başlıyor.
Just wide.
Maç başladı. Freddy orada top istiyor ama Luis Gustavo vurdu kafayı Nuri Şahin'e. Nuri Şahin orada çok entelektüel bir hareket yaptı aslında.
Perfectly positioned to take it away.
Tekrardan Nuri Şahin. Nuri Şahin'den uzun bir pas. Nazım Sangare orada kademeye giriyor ve topu alıyor şimdi Serdar. Serdar Aziz'den Osayi Samuel'e. Osayi Samuel'den Ozan Tufan'a.
Ozan Tufan.
Ozan'dan Zlatan İbrahimovic'e.
Zlatan Ibrahimovic.
İbrahimovic'ten Enner Valencia'ya. Atağın yönü bir anda değişti.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Şimdi Caner. Caner. Caner Erkin. Zlatan İbrahimovic vurdu.
Can he put them in front?
Çok etkili bir savunma orada.
Crucial intervention just then amid impending danger.
Gerçekten tebrik ediyoruz. Şimdi Serdar Gürler. Serdar Gürler'den Bünyamin. Şimdi Luis Gustavo orada Caner Erkin'e doğru geldi. Caner aldı topu. Caner'den Ozan'a. Tekrardan Özil'den tekrar Ozan. Şimdi Zlatan İbrahimovic'in önüne.
Zlatan Ibrahimovic.
Şimdi ondan Mesut Özil'e. Mesut. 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 Mesut vurdurmadılar. Fedor. Fedor orada taça vuruyor.
Well, clear twitchiness following the high press, and the throw coming up.
Çok böyle etkili bir pozisyon geldi. Fedor şimdi topu taça yolladı. Nazım Sangare kullandı. Bir daha Nazım'a. Nazım.
He could pick out a teammate.
Nazım bir çalım.
Bir çalım daha. Nazım ortaladı. Mesut Özil orada offside'da olan bir Enner Valencia var. İbrahimovic indirdi.
Well, he's given us away.
Orada Bünyamin çok etkili bir savunmayla pozisyonu uzaklaştırıyor ama şimdi bir pozisyon daha şansımız var. Luis Gustavo. Gustavo verdi, Nuri Şahin defansta topu kesmeyi başardı.
Defensive Brazilians to shut them down.
Luis Gustavo geldi, topu çaldı. Muazzam bir adam. Şimdi zaten İbrahimovic. Mesut Özil'in önüne. Mesut, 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 Mesut Özil ve bir sıfır oluyor.
Ozil. Could go ahead. one nil it is, and it doesn't come as a huge surprise.
Mesut Özil Antalyaspor karşısında bir sıfırı getiren gol atıyor ve sevincini görüyorsunuz. Bokslu yapıyor adeta. Boks yapıyor ve bir kere daha izliyoruz golü.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Mesut Özil bu güzel organizasyonda golü getiren, şutu vuran, her şeyi yapan adam oluyor.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him.
Ve görmüş olduğunuz üzere Mesut Özil bu golü kaydediyor ve Fenerbahçe Antalyaspor karşısında bir sıfır önde şu anda.
He gives him no chance to think. Lovely finish.
Bravo Fenerbahçe. Mesut Özil'i de tekrardan tebrik ediyoruz. Adeta ağları almış bir şekilde. Ağları.
one nil then.
Şimdi ortada tekrardan Orgill'in ayaklarında, Ankara Gücü'nden transfer oldu o da Ufuk Akyol. Şimdi Nuri Şahin. Nuri Şahin de biliyorsunuz Real Madrid, Borussia Dortmund gibi büyük takımlarda, büyük kulüplerde futbol oynamış insan. Ozan Tufan çok etkili ama Altay Bayındır'a kadar geldi top. Şimdi Attila Szalai hızlı çıkabilirse tehlikeli olabilir.
Well, could it keep it?
Attila Szalai'dan muazzam bir pas Luis Gustavo'ya. Gustavo Mesut'a.
Ozil.
Mesut'tan İbrahimovic. Zlatan. Zlatan. Zlatan.
Ibrahimovic.
Zlatan. Zlatan.
And he's going to be disappointed with that pass.
Mesut Özil'e düşündü aslında ama olsun. Bu da güzeldi. Oyun da Ozan Tufan attı orada pası ama e, bence, bence bana sorarsanız Mesut Özil'e de atılabilirdi. Belki de ara pas attığım için, normal pas atmadığım için Mesut Özil'i düşünmedi oyun.
Over the touchline for a throw-in.
Yapacağımız bir şey yok. Şimdi Bright Osayi Samuel, Ozan Tufan tekrardan Bright Osayi Samuel'in önüne doğru şöyle güzelce tipledi.
Bright Osayi Samuel.
Şimdi İbrahimovic'e baskı var Nuri Şahin'den. İki büyük topçu, iki büyük kral topçu. Şimdi İbrahimovic'ten ters kanada doğru. Caner Erkin'den de Enner Valencia'nın önüne bomboş bir pozisyon.
Oh, a nice looking pass.
Enner Valencia çekti.
It could be the big moment for him.
Enner Valencia vurdu iki.
And a goal it is. They lead by two now.
Enner Valencia dakika yirmi beşte ikinci golü getiriyor takım adına ve iki sıfırlık üstünlükle Antalyaspor karşısında süper giden bir yirmi altı dakika geçirdik.
Fully deserved.
Bir kere daha izliyoruz. Seviniyorlar, görüyorsunuz.
Well, here it is again.
Yine orada İbrahimovic'in terse doğru atmış olduğu bir pasla bence oyun gerçekten değişti ve çok güzel bir gol oldu.
The through ball is perfectly timed. It causes havoc, but you do have to ask questions about the keeper. Could he have done better here?
Enner Valencia'nın golünü de izledik.
I think so. You can't keep getting beat at the near post like that.
Biraz daha benzemiş olabilirdi Enner Valencia'yı, ben benzetemedim ama yani yapacak bir şey yok.
Well, a second goal for them here.
Şimdi Freddy'den başladı pas. Ufuk Akyol. Ufuk Akyol'dan tekrar Freddy'ye. Freddy, Freddy, Freddy topu kaptıracak da az kalsın Hamilton. Hamilton kaptırdı Veysel Sarı. Veysel Sarı sol bekte mi görev alıyor yoksa üç defans mı deniyorlar?
Fedor Kudryashov.
Orayı fazla çözemedik.
Shahin has it.
Caner Erkin orada. Nuri Şahin ara toplar deniyor. Ee, bu olmadı. Bundan önceki de olmadı ama böyle savunursak olmayacak gibi.
Fenerbahce controlling possession brilliantly.
Ee, böyle savunmaya devam etmemiz lazım.
If you don't control the ball in midfield, it's very difficult to have enough of the ball to create chances for your strikers, and really has been a dominant performance.
Ozan Tufan şimdi Bright Osayi Samuel tekrardan. Nuri Şahin gerçekten kesici gibi orada. Bir pas hatası daha geldi Nuri Şahin'den. Gerçekten moral ve motivasyon olarak Nuri Şahin de bitmiş vaziyette. Şimdi Enner Valencia çekti. Enner Valencia çapraza doğru sürüyor.
They look as though they want to make this move count.
Valencia'dan Mesut'a. Mesut.
And a
Mesut vuramadı. Mesut vuramadı. Ferhat Kaplan orada gerçekten etkili bir çıkış yaptı ve topu aldı. Luis Gustavo bu tarafa doğru döndü. Şimdi önünü tekrardan boşalttı. Ozan. Ozan'dan Enner Valencia'ya. Enner Valencia'dan tekrar Ozan'a. İbrahimovic dakika otuz ikide üç sıfırı getiren golü atıyor ve Antalyaspor karşısında Fenerbahçe deplasmanda üç sıfır önde. Bravo Zlatan, bravo İbrahimovic, bravo çocuklar. Çok güzel bir gol oldu.
Well, here it is again.
Tekrardan izliyoruz.
Lovely disguise on the cross.
Ozan Tufan burada tekte pası atması gerçekten çok önemliydi.
The fullback catches out the defenders and then through on goal.
Burada savunmanın müdahalesi ama top İbrahimovic'in önünde kaldı ve İbrahimovic affetmiyor böyle hatalarda.
Do you go for placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't messing around, was he?
Ve maç böyle bir anda fark üçe çıkıyor dakika daha otuz üçte.
Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
Evet, şimdi Freddy. Ufuk Akyol. Ufuk Akyol'dan Nuri Şahin'e.
Blistering first half display, and just look at that score.
Nuri Şahin. Nuri Şahin güzel bir çalım attı orada. Yalan yok. Çalım gerçekten güzeldi. Nuri. Nuri Şahin gidiyor. Nuri Şahin bir çalım daha attı. Ve ara topu bu sefer denedi ve başarıyı buldu.
And do they mean business on this occasion?
Freddy. Freddy aman Azım Sangare orada bir dur dedi Freddy'ye.
Tremendously strong in the tackle.
Şimdi Ozan Tufan. Ozan. Ozan Tufan'dan İbrahimovic'e. İbrahimovic. İbrahimovic. Ozan Tufan'ın önüne doğru muazzam bir pas. Ozan. Ozan önünde kaldı.
And he might be through here.
Ozan. Ozan. Ozan Tufan dışarı vurdu.
On his own with only the keeper to beat, and still he's missed it.
Ozan Tufan dışarı vurdu.
Well, he had one thought, power.
Yani bence güzel bir pozisyon oldu.
He should have thought composure.
İbrahimovic'in gerçekten üç kişi arasına muazzam bir hava topu ama yapacağımız bir şey yoktu. Caner Erkin şimdi kafa topuna giriyor. Caner Erkin Serdar Gürler'in önünde. Bravo Enner Valencia. Şimdi Mesut. Ozan Tufan. Serdar Aziz'den de Luis Gustavo'nun önüne doğru muazzam bir pas.
Luis Gustavo.
Şimdi Gustavo. Gustavo'dan Zlatan. Zlatan.
Zlatan Ibrahimovic.
İbrahimovic'den Mesut Özil'e. Mesut vurmadı, çekti.
Ozil.
İbrahimovic'e.
Here's Ibrahimovic.
İbrahimovic. O da Mesut'a. Mesut tipledi şöyle bir.
Ozil.
Mesut kaldırdı.
Cross could be useful.
Bright Osayi Samuel.
Not really the ideal clearance.
Enner Valencia voleye yattı. dört oldu.
Oh, that is a majestic goal!
Yarım voleyle dört sıfır yapıyor dakika kırkta.
Volleyed home with precision and style.
on dakika başına bir gol diyoruz. Burada da matematik konuşuyoruz.
Superbly done.
Ve Enner Valencia gerçekten muazzam vurdu topa. Ve organize bir pozisyondu. Topla oynamayı ben bile gerçekten şu anda merak ediyorum.
Well, here's the replay, and you can see why the manager's furious.
Çünkü bayağı top oynadık. Mesut Özil burada kaldırdı topu.
Just really poor play, offering up possession far too easily in the danger zone.
Bright Osayi Samuel vuramadı Enner Valencia topun gelişine. Şu şekilde yatmış, şu şekilde vurmuş diyebiliriz.
And at this level, if you're going to do that, you'll get punished.
Gerçekten tebrik edilesi bir şut.
Not good enough.
Bravo Enner Valencia. Bugün iki golle takımının gerçekten e, şu anda iki golle en büyük katkıyı veren oyunculardan bir tanesi.
And we're underway again. This game very much over as a contest.
Bravo çocuklar. Mesut Özil de gerçekten e, ileri at. Şu an takım olarak gerçekten bayağı başarılı oyun sergilediklerini düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin.
Now to take it away.
Şimdi Ozan Tufan hızlı çıkmaya çalışıyoruz. Enner Valencia beş mi gelecek yoksa?
Ozil.
Ozil, Ozil'den pas.
He's in here.
İbrahimovic ikinci golüne gidiyor ve beşinci golünü atıyor dakika kırk dörtte. Mesut Özil'in asistinde Zlatan İbrahimovic beşinci golünü atıyor. Gerçekten bravo çocuklar. Ve bir kere daha izliyoruz golü. Bravo İbrahimovic şöyle diyor ki ben buradayım, ben attım, İzleyin, görün diyor. Taraftarlar çok coşkulu. Bravo çocuklar.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance.
Herkes taraftarın da desteğini arkasına almış bir Fenerbahçe.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him, gives him no chance to think.
İbrahimovic çok güzel bitiriyor. Gerçekten görüyorsunuz çok sakin, çok güzel bitirici bir vuruş.
Lovely finish.
Ve skor beş sıfır oluyor.
Well, my goodness, it's so one-sided.
İlk yarı sanırım beş sıfırlık skorla bitebilir.
five nil in this match.
Freddy gidiyor. Freddy. Freddy gidiyor. Luis Gustavo önüne geldi.
Well, the stoppage time situation, one minute here.
Bravo çocuklar. Ay Orgill. Orgill tekrar Serdar Aziz. Nazım. Bright Osayi Samuel.
Ozil.
Mesut. Ozan. Zlatan İbrahimovic.
It's with Ibrahimovic.
İbrahimovic'ten Mesut'a. altı mı geliyor? Şimdi Enner Valencia'ya.
Excellent vision.
Enner Valencia çekti. Enner Valencia vurdu.
Takes the shot. Able to get his body in the way.
İndirdi aşağıya. Bright Osayi Samuel vurdu. Dışarıda da top olsun.
And with that, the first half draws to a close.
Çok güzel organize olduk ama yani kaçabilir. Bu gibi şutlar kaçabilir. Yapacağımız çok da bir şey yok. Arkadaşlar ikinci yarı zaten İbrahimovic'in ayaklarında top ve ikinci yarıya başlatıyor.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
İki gol atmış bir insan o da bu maçta. Enner Valencia verdi şimdi Mesut Özil'e. Mesut'tan Ozan'a. Ozan Tufan çok sakin bir şekilde Luis Gustavo'ya oynadı. Soğukkanlı olmaları lazım şu anda.
Caner Erkin.
Çünkü e, rakip takım gerçekten şu anda biraz moralsiz. Burada farkı biraz daha açmak bizim işimize yarayabilir.
This is Özil.
Zaten İbrahimovic.
Zlatan Ibrahimovic.
İbrahimovic döndü. İbrahimovic hocam. Hocam.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Hocam. Faul nerede? Evet, faulü aldık. Caner Erkin kaptanlık pazbandı ile birlikte topun yanına geldi ama. Orada bir Zlatan İbrahimovic var. Topa vurması gereken bir Zlatan İbrahimovic diye düşünüyorum ben. Şimdi Zlatan İbrahimovic topun gerisinde. Bakalım nasıl bir vuruş yapacak.
Oh, good strike!
İbrahimovic vurdu. Çok yakından gitti top.
And the free kick delivery so very close.
Olsun. Bravo İbrahimovic.
Well, he'll think it's in.
İki gol. Üçüncü golüne free kick golü ekleyemedi.
From that angle, it's just wide.
Yapacağımız çok da bir şey yok. Ozan Tufan öne kadar baskıya geldi.
Well, Derek, the floodgates are open.
Herkes çok istiyor bu maçı.
How many goals are they going to score?
yedi şut. Daha kalemize top gelmedi gerçekten.
They've created so many chances.
Enner Valencia topa doğru koşmayı bıraktı gerçekten.
If they put half of them away, it could be a cricket score.
Onlar başlasın dedi. Tamam dedik. Biz de yapacağımız çok da bir şey yok. Şimdi Naldo. Naldo'dan Ufuk Akyol.
Nuri Sahin.
Ondan Nuri Şahin. Nuri Şahin'den Kudryashov.
Well, we've been wondering for a little while, would Real Madrid be successful on the transfer front?
Kudryashov. Fedor Kudryashov. Orada bir baskı var. İbrahimovic aldı. İbrahimovic'in tekrardan önüne.
Apparently so, Lee.
Yıkılmaz orada o. Şimdi İbrahimovic.
He's in with a chance.
İbrahimovic hat-trick yapıyor ve altıncı golünü takımının altı, kendisinin üçüncü golünü kaydediyoruz.
Excellence in finishing there for all to see.
Zlatan İbrahimovic ve tekrardan izliyoruz arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz üzere Zlatan İbrahimovic orada topu nasıl kaptı, nasıl hata çıktı, nasıl koştu, her şeyi yapmaya çalıştı ve burada bize altıncı golü attırdı Zlatan İbrahimovic.
Well, here's the replay, and as we can see, the defence can't cope with the through ball, and he had choices of what type of finish to apply, and bang, he goes for the smash.
Aslında aşırtma denemek istiyordum. Arkadan baskı geldi, topu kaptırabilirdik, aşırtamaya da bilirdik. O yüzden hiç riske girmedik ve köşeye tipledik sadece topu.
Lovely goal. So they restart the game, and only one team in it.
Muazzam bir gol attık. Şimdi Naldo tekrardan topla beraber Freddy. Ufuk Akyol. Ufuk Akyol'dan Nuri Şahin'e bir uzun top daha deneyecek mi acaba bakalım. Nuri Şahin deneyemeden Luis Gustavo geldi, önünü kesti. Şimdi İbrahimovic. Mesut. Mesut Özil.
Özil.
Mesut Özil Enner Valencia'yı bekledi. Enner Valencia çapraz koştu.
This looks threatening.
Enner Valencia.
And just over the bar.
Uzaktan şutları denemeye başladı Enner Valencia.
Excellent effort it was.
Bakalım nasıl ilerleyecek bu şut açılarından golü bulabilecek miyiz? Şimdi Ferhat Kaplan. Ferhat Kaplan başlayacak. Zaten İbrahimovic ileriye kadar geldi. Görmüş olduğunuz üzere o da çok istiyor maçı. Enner Valencia vurdu. Mesut Özil. Mesut Özil bir daha yukarı denedi ama önünde bulamadı topu. Şimdi Naldo.
Naldo, Naldo'dan Nuri Şahin'e. Nuri Şahin de uzun topları denemeye başladı. Çok fazla uzun top deniyor. Gustavo önünde. Gustavo alamadı ama Lukas Podolski de oyunda bu arada.
Şahin, Messi.
O da büyük topçulardan, Bayern Münih görmüş. Ee, Almanya milli takımını terletmiş bir oyuncu. Şimdi Ozan.
Oh, a perfectly timed pass.
Ozan.
And he's in the clear.
Ozan Tufan vurdu. yedi sıfır oluyor. Antalyaspor karşısında deplasmanda Ozan Tufan'ın golüyle yedinci golümüzü buluyoruz. Ve Ozan Tufan gidiyor köşe direklerine bir tane vuruyor. Gerçekten tebrik ediyoruz. Şimdi izleyeceğiz tekrardan golü.
Well, here's the replay, and what a ball that is to put him through.
Ozan Tufan'a İbrahimovic'in servisi ve görmüş olduğunuz üzere Ozan Tufan'ın da çok sakin bitirişi.
And once he gets himself settled with the keeper to beat, he hammers it into the back of the net.
Ee, İrfan Can Kahveci Mesut Özil ile bir yer değiştiriyor ve İrfan Can Kahveci oyuna giriyor.
Smashing goal.
Mesut Özil'i alkışlatacağız şimdi. Ozan Tufan'ı da alkışlıyoruz. Dakika elli dokuz. Süper Lig'de iki gole ulaşmış Ozan Tufan. Şimdi Mesut Özil'in çıkışını izleyeceğiz ve taraftarların alkışlarıyla birlikte izlemeye devam edeceğiz. Bakalım Fenerbahçe taraftarı ayakta alkışlıyor mu? Görelim. Deplasmanda olduğumuz için belki de göstermeyebilir. Evet, göstermedi. İrfan Can Kahveci oyunda. İrfan Can Kahveci bakalım maçın geri kalan kısmında neler yapacak, bize neler verecek. Lukas Podolski verdi. Bir uzun top daha denediler ama Bright Osayi Samuel orada çok etkili.
Nuri Şahin.
Ozan.
Untidy in possession.
Ozan'dan İrfan. İrfan'dan Enner Valencia'nın önüne. Girdiği gibi derin bir top denedi.
Valencia.
Enner Valencia tekrar İrfan'a. İrfan Can Kahveci kaldırdı.
Dusan Kahveci.
İbrahimovic. Fedor Kudryashov orada.
And the keeper making sure that was pushed well away from danger.
Lukas Podolski'ye kadar gitti top ama Luis Gustavo faul yaptığı görüşünde hakem.
And the referee sees that as a foul. Free kick given.
Bence faul yok gibiydi. Aa, offside. Offside tamam. E, çünkü faul yok gibiydi. Ben fazla göremedim mi diye düşündüm. Ama hayır. Offside varmış zaten. Şimdi İbrahimovic.
Ibrahimovic. They've given it away.
İbrahimovic'ten bir derin top daha ama geçmedi bu sefer. Bir karşı atak şansı Lukas Podolski.
Now, counter-attacking possibilities here.
Lukas Podolski verdi. Şimdi orada gidiyor Bright Osayi Samuel'e. Ufuk Akyol. Ufuk Akyol'dan Bright Osayi Samuel'e doğru baskı geldi, alamadık topu.
Fedor Kudryashov.
Veysel Sarı. Veysel. Veysel Sarı'dan aşağıya pas Hamilton.
Hamilton.
Hamilton, Veysel Sarı tekrardan atakta.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Hamilton. Hamilton gidiyor, Veysel'e verdi. Veysel. Luis Gustavo oraya kadar geldi.
And it's gone behind for the corner.
Topu kornere çıkarttırdı ama olsun. Bravo Luis Gustavo, çok iyisin. Şimdi Serdar Aziz de orada. Savunmadayız.
Over it comes.
Naldo'ya açılan bir orta, Attila Szalai karşıladı.
And the danger's still on.
Serdar Gürler vurmadı, Veysel'e verdi. Veysel Sarı vurdu zaten İbrahimovic savunmasında da.
And the keeper able to hold on to it.
Her yerde bu adam. Bu adam daha ne yapsın derken Bünyamin.
Error from the keeper. Will they seize on it?
Bünyamin birinci çalımını attı Caner'e.
Really good attacking play.
Bünyamin. Bünyamin ortaladı, Serdar Aziz orada. Bravo Serdar Aziz. Luis Gustavo çok soğukkanlı ve Attila Szalai ile buluşturdu topu. Şimdi orada Ozan'a verdi Attila Szalai de.
Ozan Tufan
Ozan. İrfan. İrfan. İrfan Can Kahveci'den en aşağıya doğru ama biraz uzun oldu galiba. Biraz, biraz, biraz uzun oldu.
has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Ee, Hamilton taçı kullandı şimdi Veysel Sarı orada. Hamilton'dan bir pas daha Nuri Şahin.
Nuri Şahin.
Nuri Şahin biraz soğuk oynuyor bugün. Biraz sakin oynuyor.
We're now inside the final twenty minutes of the game.
Topu çok ayağında tutuyor gibime geldi benim. O yüzden biraz da fazla top kaybetti zaten. Yapacağımız bir şey yok.
Orgill.
Orgill'e doğru bir baskı geldi. Hiçbir şey yok. Attila Szalai.
Spot on with that tackle.
Şimdi verdi İbrahimovic. Bir daha verdi İrfan. Şimdi Enner Valencia'ya.
Valencia'da İbrahimovic'e. Enner Valencia'nın önü bomboş.
Zlatan Ibrahimovic.
Enner Valencia birinci çalım.
He's in with a chance.
Enner Valencia biraz erken vurdu.
Well, as he hit that one, it looked as though it had a chance.
Enner Valencia biraz erken vurdu ama sanki gol olacakmış gibi hissettik. Diego Perotti bugün tekrardan oyunda. Ferhat Kaplan başlatıyor şimdi. Ufuk Akyol'un daha şutu yok. Enner Valencia'nın beş şutu var. Gerçekten tebrik etmemiz gerekiyor şu anda onu. Ee, Ozan Tufan kafa topuyla indirdi ama Lukas Podolski'de kaldı orta sahada top. Ufuk Akyol.
Naldo.
Şimdi Naldo. Naldo'dan tekrardan Ufuk Akyol'a. Ufuk Akyol ama Luis Gustavo orada kesmeyi başardı.
And intercepted it.
Gustavo'dan pas şimdi İbrahimovic'e.
And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes.
İbrahimovic de biraz yorulmuş olabilir ama yıkılmıyor İbrahimovic. İbrahimovic çekti, bir de şut atabilir mi?
Oh, what an opportunity.
İbrahimovic, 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 İbrahimovic tek başına, tek başına takımının sekizinci, kendisinin dördüncü golünü atıyor.
Still could put it away. There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Zlatan İbrahimovic muazzam bir gol attı. Döner tekme attı. Döner tekme attı. İbrahimovic neler yapıyor bugün? Gerçekten sinirlenip gelmiş sanırım. Çünkü çok fazla koştu bugün. Ve tekrardan izliyoruz neler yaptığını.
Well, as you can see, the keeper's done his best, but there's nothing he can do from there.
Burada vurabilirdi ama bir çalım daha denedi o.
He's not going to miss that one.
Fake'ini attı ve Zlatan İbrahimovic çok güzel yere bırakıyor ters ayağıyla ama onun için ters düz fark etmiyor. Şimdi Ufuk Akyol dışarıda. Ee, oyuna seksen sekiz numarasıyla kim giriyor? Bakalım. Ee, oyuncu arkadaşlarına taktik teknik verdi.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Bana yakın oynayın tarzından. Dakika yetmiş yedide maç sekiz sıfır oluyor. Orgill şimdi Lukas Podolski'ye. Hakan Özmert. Şimdi tekrardan Orgill. Orgill uzak bir oyun oynadı. Attila Szalai da orada. Ozan'da kaldı top.
Well, he's given us away.
Aa, Nuri Şahin. Nuri Şahin verdi. Şimdi Orgill.
Moving the ball forward with purpose.
Nazım. Nazım Sangare kaydı. Orgill Nuri Şahin'e.
Shaheen.
Nuri Şahin ama Attila Szalai çok orada etkili.
As clean as a whistle, that challenge.
Gerçekten yoruldum şu anda. Ben de çok fazla pozisyon oluyor.
Counter-attacking, very much an option.
Ay ay yanlış oynadık, yanlış.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Naldo. Naldo'dan Hamilton'a. Nazım Sangare oraya geldi. Bir daha geldi, kaydı attı ama uzun oynadılar.
Dangerous looking attack.
Hamilton. Serdar Aziz çıktı. Hamilton geçti onu. Serdar tekrardan dönmeye çalıştı ve Nuri Şahin bu kadar oynamanın üstüne bir gol atacağım demişti ve attı.
And a useful cross. And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Gerçekten sekiz bir oldu maç.
They haven't been at their best.
Ozan Tufan yerine Jose Sosa'yı bırakıyor. Maestro Sosa oyuna girecek.
Well, here's the replay.
Evet, gerçekten güzel bir gol oldu.
It's a really dangerous ball into the penalty area.
Organize gelmediler.
And then just look at the finish.
Kaptırılan bir top. Aslında organize de olabilir tamam ama yani bilmiyorum.
Reads the flight perfectly and absolutely smashes it beyond the keeper.
Yememe şansımız vardı.
There's just no stopping that.
Yemeyebilirdik ama olsun, sekiz bir oldu. Şimdi Nuri Şahin golünü attı. seksen üçüncü dakikada Ozan Tufan çıkıyor oyundan ve Jose Sosa oyuna giriyor. Bakalım alkışlatma var mı? Deplasmanda evet, taraftarlar alkışlıyor Ozan Tufan'ı. Bravo Ozan. Şimdi Sosa oyuna girdi. Maestro'dan güzel paslar bekliyoruz ve ayağına ilk defa top değiyor Jose Sosa'nın. Şimdi verdi Bright Osayi Samuel'e. Samuel'den Jose Sosa'ya. Jose Sosa. Sosa çok sakin oynuyor bu oyunu. İrfan Can'ın önüne muazzam bir pas.
Rıdvan Can Kahveci.
Gördünüz mü o ayak dışı pası? O ayak dışı pası gördünüz mü?
Now can they make something happen?
Şimdi İrfan. İrfan vurmadı, çekti.
Well, possibilities in the centre.
İrfan. İrfan. İrfan Can Kahveci.
Deciding to go inside.
İrfan Can'dan İbrahimovic'e.
Ibrahimovic.
İbrahimovic ama orada artık baskı geldi. Topu alamadık.
How can he take them on and beat them?
Nazım Sangare ortaladı.
That's not a bad ball.
Bir daha indirdi Perotti. Sosa geçti.
And he takes it on.
Sosa. İrfan Can Kahveci orada ama Naldo'dan dönüyor.
And able to get a body in the way.
Defanstan dönen top Attila Szalai oraya kadar geldi. Fedor Kudryashov orada. Hakan Özmert. Şimdi Veysel Sarı'ya doğru.
And taken away.
Veysel Sarı'dan ileriye ama Nazım Sangare orada çok başarılı. Şimdi ortaya Jose Sosa'ya. Jose Sosa. Jose Sosa'nın önüne gelmedi. Şimdi orada aldı Orgill.
Well, they couldn't keep it.
Orgill'e baskı Serdar Aziz'den kaydı ama Hakan Özmert'te kaldı top. Şimdi Hakan Özmert'ten Lukas Podolski'ye. Lukas Podolski ama Caner Erkin orada çok etkili. Hamilton. Hamilton'dan pas Orgill'e. Orgill verdi Podolski'ye.
Chance to finish. And there it is, a goal.
Podolski sekiz iki yapıyor. Dakika doksan birde.
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Gerçekten ikinci golü de yedik. on gollü. Çok fazla gollü bir maç oldu.
They haven't been at their best.
Podolski seviniyor. Yapacak bir şey yok.
Well, as we look at this again, what they always say, focus on the ball, ensure you strike it cleanly.
İkinci golü de yedik. Olsun. Yorulduk. Biraz biz de yorulduk. Fenerbahçe de yoruldu.
He's done just that.
sekiz tane golün ardından yorulmamak zaten içten değil.
What a finish.
İbrahimovic en yukarıya oynuyor. Artık e, saniyelere, dakikalara oynuyoruz.
Caner Erkin.
İrfan Can Perotti'ye verdi. Perotti birinci çalımını attı. Perotti ve maç bitiyor ve sekiz iki biten maç.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors here.
Arkadaşlar maç sekiz iki bitiyor ve Fenerbahçe deplasmanda üç puan almasını bildi.
Well, being punctual then gives you a great chance in any game, and it was certainly that today.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Takımı selamlıyoruz.
Sharp, clinical, and exciting to watch for sure.
Bu şekilde dört golle maçın adamı seçilen Zlatan İbrahimovic'e de buradan başarılar, tebrikler. Görüşmek üzere, hoşçakalın.